Non, monsieur, votre action sur le film.
C'est scandaleux. C'est lamentable de faire des choses pareilles.
C'est un malade mental.
Qui vient de me voir, c'est une merde, t'es une merde, Noé. Viens me voir, viens voir, je fais le même métier que toi, on va, on va se retrouver, tu vois.
Dostlarım selamlar. Bugün sinema tarihinin en karanlık, en cesur ve en çok ses getiren köşelerine dalıyoruz. Bu bir nostalji yolculuğu olmayacak. Bu tartışmaların, sansürlerin, protestoların ve tutkulu haykırışların hikayesi. Tarihin en tartışmalı on filmini sizler için değerlendireceğim. Her biri sanatın sınırlarını zorlamış, toplumu sarsmış ve izleyicileri ikiye bölmüş eserler. Birlikte bu filmlerin neden bu kadar tepki çektiğini, nasıl bir miras bıraktığını ve sinemanın gücünü nasıl yeniden tanımladığını çarpıcı bir şekilde değerlendiriyor olacağız. Hazırsanız perdeleri kaldırıyoruz çünkü bu liste sadece izlemekle yetinemeyeceğiniz bir yolculuk vaat ediyor. bir. A Clockwork Orange bin dokuz yüz yetmiş bir. Şiddetin estetik dansı. Stanley Kubrick'in A Clockwork Orange'ı Anthony Burgess'ın romanından uyarlanmış bir distopya başyapıtı. Malcolm McDowell'ın canlandırdığı Alex Delarge, ultra şiddetin ve nihilizmin bir sembolü. Film, genç bir çetenin vahşi eylemlerini zarif bir sinematografi ve Beethoven'ın notalarıyla sunarken izleyiciyi ahlaki bir ikileme sürüklüyor. Özgür irade mi yoksa zorla iyilik mi? İngiltere'de suç oranlarını artırdığı iddiasıyla bu film yasaklandı. Kubrick bile filmin geri çekilmesini istedi. Bu film şiddeti bir balet gibi sahneye koyuyor ve sizi hem büyülüyor hem de iğrendiriyor. A Clockwork Orange sinemanın en rahatsız edici sanat eserlerinden bir tanesi. iki. The Last Temptation of Christ bin dokuz yüz seksen sekiz. İsa'nın İnsan Yüzü. Martin Scorsese'nin bu filmi İsa'yı bir insan olarak resmediyor. Nikos Kazantzakis'in romanından uyarlanan film, İsa'nın çarmıhta Meryem Magdalalı bir hayat hayal etmesi sahnesiyle Hristiyan dünyasını ayağa kaldırdı. Kiliseler protesto etti, sinemalar bombalandı, Vatikan kınadı. Ama Scorsese inancın kırılganlığını ve insanlığın çelişkisini sorguluyordu. Tartışması bitmeyen bir cesaret abidesi. üç numara Salò bin dokuz yüz yetmiş beş. İnsanlığın karanlık çukuru. Pier Paolo Pasolini'nin Salo'su, Marquis de Sade'nin eserinden esinlenerek faşizmin vahşetini anlatıyor. İtalya'da dört aristokrat gençleri kaçırıp işkence ve cinsel istismarla dolu bir kabus yaratıyor. Film iğrenç sahneleriyle mide bulandırıyor ama asıl amacı iktidarın yozlaşmasını gözler önüne sermek. Birçok ülkede yasaklandı. Pasolini ise filmin çıkışından kısa süre sonra öldürüldü. Salo sinemanın sınırlarını değil, insanlığın sınırlarını zorluyor. İzlemesi bir işkence ama mesajı bir tokat gibi çarpıyor. dört numara The Birth of a Nation bin dokuz yüz on beş. Irkçılığın sinematik doğuşu. Griffith'in The Birth of Nation'ı sinema tarihindeki ilk epiklerden biri ama aynı zamanda en iğrençlerinden. Amerikan İç Savaşı'nı ve Yücelten bu film siyahileri vahşi stereotiplerle tasvir ediyor. Teknik açıdan devrim niteliğinde olsa da ırkçı propagandası nedeniyle protestolarla karşılandı. N A A C P tarafından da kınandı. Hala sinemanın utanç lekesi olarak anılıyor. Bu film sinemanın gücünü kanıtlıyor ama aynı zamanda nasıl bir silah olabileceğini de. The Birth of a Nation tarihin en karanlık aynalarından biri. beş numara Triumph of the Will bin dokuz yüz otuz beş Propagandanın sinematik zaferi. Leni Riefenstahl'ın Triumph of the Will'i, Nazi Almanyası'nın bin dokuz yüz otuz dört Nürnberg Kongresi'ni belgeleyen bir propaganda şaheseri. Görsel açıdan büyüleyici, geniş açılar, kusursuz koreografiler ama içeriği korkunç. Hitler'i uhrevi bir lider gibi yüceltiyor. Film estetikle ideolojinin tehlikeli dansını sergiliyor. Savaş sonrasında yasaklandı ama sinema tarihçileri onun teknik başarısını tartışmaya devam ediyorlar. Bu film güzelliğin nasıl bir canavara hizmet edebileceğini gösteriyor. Triumph of the Will sinemanın hem büyüleyici hem de lanetli bir yüzü. altı numara Natural Born Killers bin dokuz yüz doksan dört Medyanın kanlı aynası. Oliver Stone'un Natural Born Killers'ı Mickey ve Mallory Knox'un cinayet çılgınlığını bir medya sirkine çeviriyor. Şiddeti stilize bir şekilde sunan film katilleri pop ikonlarına dönüştürüyor ve bu izleyicileri çıldırttı. Gerçek hayatta suçları teşvik ettiği iddiasıyla da davalar açıldı. Stone ise medyanın suçu yücelttiğini savunuyordu. Natural Born Killers bir ayna tutuyor. Şiddeti kınıyoruz ama neden izlemekten vazgeçemiyoruz? Bu film sinemanın en asi ve en rahatsız edici provokasyonlarından biri. yedi numara The Passion of the Christ iki bin dört Kanla yazılmış inanç. Mel Gibson'ın bu filmi İsa'nın son on iki saatini acımasız bir gerçekçilikle anlatıyor. Jim Caviezel'ın canlandırdığı İsa'nın çarmıha gerilişi kan ve vahşetle dolu sahnelerle izleyiciyi sarsıyor. Bazıları bunu dini bir başyapıt gördü. Bazıları ise Yahudi karşıtlığı ve aşırı şiddet nedeniyle eleştirdi. Kiliseler destekledi, eleştirmenler bölündü. Bu film inancı bir sopayla dövüyor ve izleyiciyi ya diz çöktürüyor ya da kaçırıyor. The Passion sinemanın en kanlı örneklerinden biri. sekiz numara Cannibal Holocaust bin dokuz yüz seksen Gerçekliğin Kanlı Sırları. Ruggero Deodato'nun Cannibal Holocaust'u buluntu film türünün öncüsü ama bedeli ağır. Bir grup belgeselcinin Amazon'da tarafından öldürülmesini anlatan film o kadar gerçekçi ki Deodato cinayetle suçlandı ve mahkemeye çıktı. Hayvanlara gerçek zarar verilmesi ise başka bir skandal. Yasaklar, sansürler ve mide bulandırıcı sahneler filmi önemli bir noktaya taşıdı. Cannibal Holocaust sinemanın etiğini sorgulatıyor. Gerçeklik nerede biter? Vahşet nerede başlar? Bu film bir sanat eseri mi yoksa bir suç mahalli mi? Hala karar verilemedi. Ama bana göre cevabı gayet belli. dokuz numara Blue Velvet bin dokuz yüz seksen altı Masumiyetin Karanlık Yüzü. David Lynch'in Blue Velvet'i küçük bir kasabanın altına gizlenmiş sapkınlıkları deşiyor. Kyle MacLachlan'ın Jeffrey'si ve Isabella Rossellini'nin Dorothy'si masumiyetle şiddetin çarpıştığı bir rüyada buluşuyor. Dennis Hopper'ın Frank Booth'u ise saf kötülüğü temsil ediyor. Film cinsel içerik ve rahatsız edici tonuyla eleştirmenleri ve izleyicileri böldü. Kimisi bir başyapıt, kimisi bir sapıklık gördü. Blue Velvet bir şeker kaplamasını soyup içindeki karanlığı ortaya döküyor.
Lynch'in bu eseri sinemanın en tuhaf ve en tartışmalı rüyalarından biri. on numara Irreversible iki bin iki. Geri dönülmez bir kabus. Gaspar Noé'nin Irreversible'ı ters kronolojik bir anlatımla tecavüz ve intikamı işliyor. Monica Bellucci'nin sahnesi ve Vincent Cassel'ın vahşi intikamı izleyiciyi fiziksel olarak hasta etti. Film Cannes'da olay yarattı. Bazıları salondan çıktı, bazıları ayakta alkışladı. Şiddetin estetize edilmesi mi yoksa saf bir provokasyon mu? Tartışma bitmedi. Irreversible sizi bir kabusun içine hapsediyor ve anahtarı yutturuyor. Bu film sinemanın en cesur ve en dayanılmaz deneyimlerinden biri. Listeye almak istemediğim bir de Srpski Film diye bir film var. Aman diyorum, bir hata yapıp da izlemeye falan karar vermeyin ki bu listedeki birçok filmi de zaten izlemenizi önermiyorum. Ve gerçekten o filmden nefret ettiğim için detaylarına değer vermiyorum, listeye de eklemek istemedim. Bu filmler neden bu kadar tepki çekti? Çünkü sinema sadece bir eğlence değil, bir ayna, bir çekiç, bir bıçak. Her biri toplumun tabularına dokundu, ahlakı sınadı ve izleyiciyi rahat koltuklarından kaldırıp bir savaş alanına attı. Tartışmalar, yasaklar ve protestolar bu filmlerin gücünün kanıtı. Çünkü sinema sessizce geçip gidemez. Ya yaralar ya da iyileştirir. Bu eserler sanatın sınırlarını zorlayarak bize şunu hatırlatıyor. Sinema sadece izlenmez, yaşanır. Sevgili dostlarım, işte tarihin en tartışmalı on filmi. Bu listeye eklemeyi düşündüm fakat vazgeçtiğim filmler de oldu. Sizlerin de illaki yorumlarda yazacağınız filmler olacaktır. Birlikte değerlendirelim ve tartışalım. Bunları da masaya yatıralım diyorum. Birlikte tartışalım, birlikte yorumlayalım. İlerleyen haftalarda yepyeni içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.